Arkadaşlar herkese merhabalar. Dilerim herkesin keyfi yerindedir. Bugün size Bursa'nın kapalı çarşısını gezdireceğim. Güzel bir yürüyüş yapacağız boydan boya. Çarşıbaşı meydanından başlamak istedim. İlk önce bu meydanı göstermek istedim. Zaten kapalı çarşının girişi hemen üst tarafta Bakırcılar Kapalı Çarşısı olarak başlıyor. Burası da daha önceden benim gençlik yıllarımda pek çok böyle eski binayla doluydu. Hatta Kızılay binası falan vardı. Eskiler hatırlar, burada yaşayanlar. Buraları temizlendi, yıkıldı. Güzel bir kentsel dönüşüm yapıldı ve çok güzel bir meydan açıldı. Buradan başlamak istedim. Birazdan da Kapalı Çarşı'nın girişine gireceğiz. Oradan itibaren de size orayı göstermek istiyorum. Evet, Bursa Kapalı Çarşı gezimize Bakırcılar Kapalı Çarşısı bölümünden başladık. Burası Bursa'nın en eski esnaf bölgelerinden biri olan Bakırcılar Çarşısı. Geçmişte bakır işlemeciliği, kazan dövme, tencere yapımı ve el işçiliği gibi geleneksel zanaatların merkeziymiş burası. Çarşının tarihi 15. yüzyıla, yani Osmanlı dönemindeki zanaatkar loncalarına kadar dayanıyor. O dönemlerde her zanaat grubunun kendine ait bir sokağı bulunuyormuş. Bakırcılar ise bu bölgede yoğunlaşmışlar o zaman. Buranın öne çıkan özelliklerine baktığınız zaman el yapımı bakır süs eşyaları, mutfak gereçleri ve geleneksel işçilik örnekleriyle ünlü bir yermiş. Çekiç sesleri, odun ateşinde kızdırılan bakırın dövülüşü gibi görüntülerle geçmişten izler taşıyor burası. Kayhan Çarşısı'nın otantik atmosferini tamamlayan en önemli zanaat noktalarından bir tanesi burası arkadaşlar.
Taze gevrek simitler buyurun.
Bursa Kapalı Çarşı'nın Bakırcılar Kapalı Çarşı bölümü burada bitiyor bu kapıyla itibaren ama karşı tarafa Kapalı Çarşı'ya devam etmeden önce hemen sol tarafa döneceğim. Burada sizi eski tarihi İpek Han'ı göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen sol tarafta burada dönüyorsunuz. Evet, tam karşıda girişi. Bursa'nın Hanlar bölgesinde yer alıyor burası. Şehrin ipek ticaretiyle özdeşleştiği dönemin en önemli ticaret yapılarından bir tanesi burası. Hanın yapımı Osmanlı'nın erken dönemine 15. yüzyıla yani Bursa'nın ipek üretiminde dünya merkezlerinden biri olduğu yıllara dayanıyor. O dönemde Bursa, İpek Yolu'nun Anadolu'daki en önemli duraklarından birisiymiş. İran'dan, Orta Asya'dan ve farklı bölgelerden gelen ipek tüccarları mallarını bu handa konaklayıp satıyorlarmış. Bu sebeple eski İpek Han yüzyıllar boyunca hem ticaret hem de konaklama işlevi gören bir merkez olmuş. Osmanlı'daki önemine baktığınız zaman Bursa'da üretilen ünlü Bursa ipeği ve Kozağan bölgesinde satılan ham ipeklerin ticaret bağlantıları bu handan kuruluyormuş. Uzak coğrafyalardan gelen tacirlerin güvenli bir şekilde mallarını depolayıp satış yaptığı bir ticari üs niteliğindeymiş. Hanın iç avlusunda geleneksel ipekçilerin dükkanları bulunuyor. Üst katlar ise genellikle konaklama amaçları kullanılmış o zamanlar. Şimdi sol taraftan Bursa Kapalı Çarşı gezimize devam edelim arkadaşlar.
Buyurun, hoş geldiniz. Yerim var, kebap. Evet. <laughs> Sağ olasın.
Burası da Bursa Kapalı Çarşı'nın batı girişi arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Ve bu bölge, bu kapalı çarşı şehrin kalbinde yer alan ve tarihi kökleri Osmanlı'nın ilk başkentlik dönemine yani 14. yüzyıla kadar uzanan önemli bir ticaret bölgesi. Çarşının merkezinde bulunan Bedesten, Sultan I. Beyazıt döneminde yapılmış ve kıymetli eşyaların, mücevherlerin, kumaşların satış yeri olarak kullanılmış bu bölge. Zamanla Bedesten'in çevresine dükkanlar eklenince burası büyük bir ticaret kompleksine dönüşmüş ve günümüzdeki kapalı çarşı yapısı ortaya çıkmış arkadaşlar. Yani kapalı çarşının öne çıkan özelliklerine baktığınız zaman da tarih boyunca ipek, kumaş, deri ve değerli eşyaların merkezi olmuş bu bölge. Depremler ve yangınlar nedeniyle pek çok kez onarılmış burası ancak hala Osmanlı çarşı kültürünü yaşatıyor, yaşatmakta.
Günümüzde zaten gördüğünüz gibi daha çok kuyumcular, geleneksel ürün satıcıları, tekstil dükkanları ve hediyelik eşya mağazalarıyla Bursa'nın en canlı ticaret noktalarından bir tanesi. Gerçekten bugün de çok kalabalık. Yürümek çok zor oluyor. Size burayı göstermek istedim. Bundan sonra da Uzun Çarşı bölümü de devam edecek. Uzun Çarşı olarak adlandırılıyor. Orayı da göstereceğim. Şöyle birazcık size Kapalı Çarşı'yla baş başa bırakayım.
Yine geldi abi, sıcak simit abi, sıcak simit abi, sıcak simit böyle.
Arkadaşlar burası da Kapalı Çarşı'nın devamı olan gördüğünüz gibi Uzun Çarşı ismiyle nitelendiriliyor. Bu bölge Bursa'nın en hareketli ticaret caddelerinden bir tanesi. Adını gerçekten uzun ve kesintisiz devam eden çarşı dokusundan almakta. Çarşının tarihi Osmanlı'nın ilk dönem ticaret yollarının buradan geçmesine dayanmakta. Bu nedenle bölgede yoğun bir esnaf ve lonca yapılanması oluşmuş. Bu uzun çarşının öne çıkan özelliklerine de baktığınız zaman günümüzde tekstil, ayakkabı, hediyelik eşya, gıda ürünleri ve geleneksel Bursa ürünleri satan dükkanlarla dolu burası. Kapalı Çarşı ile Hanlar bölgesini birbirine bağlayan en yoğun geçiş noktası. Sabahın erken saatlerinden akşama kadar canlılığını koruyan, her kesimden insanın alışveriş yaptığı tarihi bir ticaret koridoru burası. Burayı size şimdi boydan boya gezdireceğim. Gerçekten Bursa'ya yolu ilk defa düşenler Kapalı Çarşı'yı, Uzun Çarşı'yı mutlaka ziyaret etmesi gerek diye düşünüyorum. Zaten Ulu Cami de hemen sağ tarafında yukarıda, Kozan da aynı yerde. Kozan'ı da ziyaret edin. Bunları da zaten bir önceki videolarımda seyredebilirsiniz. Gerçekten çok Bursa'nın tarihini anlatan, tarihi dokusunu hala muhafaza eden çok güzel yerler.
Bakıp bakıp koyacak halim yok ya. Eyüp'ün katından
Bugün abi niye lan sen ne oluyor?
Lazım olan.
Aylık KDV'den.
Yani hiç olmazsa 400 alırdım yani. 50 lira lira.
Bağırarak şey.
Arabaya da böyle
Arkadaşlar, kısaca özetlemek gerekirse Bursa Kapalı Çarşı, Bakırcılar Kapalı Çarşısı ve Uzun Çarşı Osmanlı'nın ilk ticaret bölgesinin günümüze kadar ulaşan en canlı parçaları. Bedesten'in ihtişamından bakır ustalarının zanaatkarlığına, Uzun Çarşı'nın hareketli sokaklarına kadar bu bölge hem tarihin hem geleneksel ticaretin hala yaşandığı büyük bir kültür mirası. Gerçekten buraya, yani Bursalılar zaten sürekli uğruyorlardır ama Bursa dışında gelen arkadaşlar olursa mutlaka Bursa Kapalı Çarşı'yı bu şekilde gezmelerini tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Her zaman kalabalık. Gördüğünüz gibi gerçekten yürümekte bile zorlanıyorsunuz çoğu zaman. Mutlaka buraya gelin, gezin ve bu kültür mirasını, bu tarihi burada yaşamanızı tavsiye ederim. Evet dostlar, bugün sizlere Bursa Kapalı Çarşı, Uzun Çarşı ve Bakırcılar Kapalı Çarşısı'nı anlatmaya ve göstermeye çalıştım. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz tabii ki de <laughs> dislike, beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki Bursa keşfinde görüşmek üzere. Umarım herkes sağlıcakla kalır. Herkese çok çok selamlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Siktir.